Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda teknolojinin partial kısmını yapacağız. Partial kısmına geçmeden önce şurada dinamik ve statik alanları bir belirleyelim. Statik alanlarımız şurası, teknolojilerim. Şuradaki genel başlığımız, altındaki açıklamaları biz statik olarak belirledik. Şimdi alt kısımdaki buradaki yerleri A S P nokta net Core başlığını, işte C Sharp programa gibi, programa dili gibi başlıkları dinamik ve alttaki değerlerini, progress bar'ın içindeki değerleri de dinamik olarak veri tabanında belirlemiştik. Bakalım veri tabanımıza. Evet. I D'miz, title'ımız ve value'muz vardı. Ee, şimdi bu değerleri e, gelin Visual Studio kısmına taşıyalım. Visual Studio'ya geliyorum. Önce control, controller yapısına bakacağız. Şimdi burada partial teknoloji altında bir te- şeyimizi oluşturduk. Kontrolümüzü oluşturduk. Daha sonra toList metodu kullandık. Value değişkeni atadık ve value'yu da ekranda göstermek için return yaptık. Şimdi sonra burada View kısmını kullanacağız. Bakın, add view diyeceğiz yine. Burada partial seçili bir şekilde, kutucuk seçili bir şekilde seçiyoruz. Sonra partial'ımızı oluşturuyoruz. Partial view'imizi oluşturuyoruz. Burası ilk başta boş ekran olarak geliyor. Nereden çekiyorduk? İndeksten çekiyorduk buradakileri. Şurayı tam düzeltelim. Ee, index kısmından almamız gerekiyordu. Şurayı küçük büyütelim biraz. Ee, index kısmında e, nereden alacağız? Bakalım. Şimdi size göstereceğim. Ee, şimdi bakın burası. Bu kısımdakileri şöyle seçiyorsunuz. Daha sonra bunu böyle e, C T R X ile e, kesip e, gelip burada partial teknoloji kısmının view'ine yapıştırıyoruz. Sonra e, veri tabanı kullanacağımız için yukarıda e, using'de resume project nokta models liste şeklinde olacağı için tablonun adıyla beraber burayı belirttik. Alt kısımda şimdi artık e, hem Türkçeleştirmesini hem de dinamikleştirmesini yapalım. Şimdi normalde bu kısımda, şu kısımda e, buradaki değerlerimi dinamik değil statik olarak belirleyecektim. Bakalım buranın içeriğini, önceki ismine bakalım nasıl olduğunu. Düzenlemelerimiz daha güzel gözüksün. Bakın biz burayı ne yaptık? MySkills yazan yeri. Burayı biz teknolojiler olarak değiştirdik. Teknolojilerim olarak aşağıdaki başlığı kullandığım diller ve teknolojiler olarak belirledim. Sonra bir açıklama belirttim burada. Şimdi dinamik olan yerlere geçeceğim. Dinamik olan yerlerim nelerde, tekrarlamak istiyorum. Bakın burası. Şurası A S P nokta net Core, işte C Sharp, M S S Q L gibi yerler ve buranın dibindeki alt kısmındaki e, value değerlerini dinamikleştirelim. Evet, şimdi bir dinamikleştirmek için for each döngüsü kullanıyorum. E, divimin bittiği yerde kapatıyorum. E, şimdi bana bir tane div, yani bir tane bölüm yeterli. E, çünkü ben e, veri tabanından bütün verilerimi çekiyorum. Ayrı ayrı bütün divleri tanımlamama gerek yok. E, şimdi burada title'ıma ve value değişkenine ihtiyacım var. Title'ımı burada çağırdım. Value değişkenini de burada çağırıyoruz. Ee, çağırırken dikkat etmemiz gereken noktalar. Şimdi value'de önemli olan iki nokta var. Bakın şurada with dediğimizde burada sonundaki yüzde işaretini unutmayın. Ee, ayrıyeten de burada da yine value değişkenini çağırmamız gerekiyor. Bu sağ kısımda diyor ki işte sıfır ile yüz arasında olacak diyor. Minimum değerine maksimum değerini belirledik. Burada da value'leri çağırdık.
Şimdi burada çalıştıralım. Index kısmından çalıştıralım. Şöyle index kısmından çalıştırmadan önce e, ne yapmamız lazım? Adreslendirmesini yapmamız lazım, değil mi? E, şimdi yine kestiğim yere alıyorum. E, boş kalan yeri kestikten sonra boş kalan yere e, H T M L helpers nokta action metoduyla e, burada e, ne yapıyoruz? Çağırmasını yapıyoruz. Teknolojinin çağırmasını yapıyoruz. Şimdi buradan View in Browser diye projemizi çalıştıralım. Çalıştırdıktan sonra karşımıza şöyle bir ekran çıkacak.